TikTok izleyeyim mi? TikTok. Sadece TikTok yazacağım. En güzel vuruşlardan PUBG Mobile TikTok. Hayır. TikTok en eğlenceli yeni akımlar. Efsane ötesi efsane. Yok. Cringe TikTok videoları. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız? Geldi.
TikTok için ıy cringe diyenler için soruyorum.
Iy, cringe.
Instagram Reels'ta ne izliyorsunuz?
Video izliyorum.
Bakabilir miyim?
Yok, ne haddine.
Instagram Reels'ta neler var?
Video var dedik ya.
Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alıntı?
Hayat eve sığar.
Işıklarda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Daha ne göreyim abi ben? Ne yapıyorsun sen?
Evet.
Olmuyor yani. Gidiyorum ben.
2, 3. Ben size demedim mi lan benim sevdiklerimden uzak duracaksınız?
Yalnız yakıştı.
Ben geriye dönersem siz deliye dönersiniz. Kapat.
Ne geliyorsa dosttan geliyor oğlum. Düşmanın bile gücü yetmiyor çok şükür. Rabbim bizi dostlarımızdan korusun baba. Biz düşmanlarımıza yeteriz.
Baba. Tamam da neden bu dans abi?
Düşmanlarımıza yeteriz.
Dünya yuvarlak Mükremin abla. Fistanı giymiş Mükremin abla. Kına yakıyorlar bir de al yazma. Yılakına damga Mükremin abla. Mükremin abla. Mükremin abla. Bir de al yazma. Mükremin abla.
Ana dışarıya çıkayım, bütün çocuklar orada oyun oynuyor ya.
Ayatullahi selavatü ve teybatu.
Ha ana gideyim, izin verirsen. He?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ana gidiyorum ha. Sonra bana bir şey demeyesen ha.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Oh be, artık gidip oyun oynayacağım.
Kız sen dur, ben sana bakacağım.
Şey, kapıdan tam çıkarken çek.
Gidip oyun oynayacağım.
Kız sen dur, ben sana bakacağım. Sen gel buraya. Sen benim başıma belasın ha.
Ana ana.
Good morning. Good morning. Good morning.
Boynumu koy kaçtı.
Anlayamıyorum.
Boynuma koya kaçtı.
Güzelmiş bu.
Tövbe tövbe ya. Doğum günün kutlu olsun kankam benim.
Herkese merhaba. Şu an diyetteyim ve canım limon popkek aşerdi. <laughs> Tabii ki yemeyeceğim. Buradan kendisini anmak istedim. Hayatımda çok yer kapladın. İkişer üçer hep gitti. Her şeyi çok çabuk tüketmemek lazım. <laughs> Bunu da buradan söylemek istedim.
Benim evim burası. Annem 3 gün aynı çorbayı önümüze koyduğu zaman burun kıvırırdık. Anam da derdi ki sokağa bakın oğlum. Anam niye böyle diyor derdim. Sonra onu
Daha
Ben bu çocuğun şeyini niye böyle bir şey yaptıysam gerildim görünce. Hayat hikayesini dedim Armağan Çağlayan'da. Yani
benimle konuşmadan hakkımda konuşan insanlara sesleniyorum. Neye, kime güveniyorsunuz bilmiyorum ama vallahi kurtarmaz. <laughs>
elini kremleyince korkmamız mı gerekiyor?
Karizma.
Ya sen ne gözlüğünü takıyorsun, ekran ekranlarda geziyorsun, koca arıyorsun. Sen ne biçim...
Sana ne?
Ne o
Sana ne Allah Allah. Sana ne, koca da alırım. Sevgili de alırım. Sana ne? Dengesiz. Attım gitti vallahi. Sana ne? Allah Allah.
Hakikaten ha. Sana ne abi?
Atarım giderim. Evet, sen kimsin de bana laf ediyorsun ya, sen kendine bak. Gıcık adam ne olacak? Kendini bir şey sanıyor. Ne bileyim, yanlış numara arkadaşlar. <laughs> Bu bayağı bir yanlış numara oldu.
Yine gözümüz yükseklerde.
Hayat git.
Hayat geçiyor perde perde.
Öyle bir şey bekledim değil mi?
Arkadaşlar bir sıkıntı mı var?
Anlaşıldı amirim.
Bak şimdi. Yağmuru seviyorum diyorsun. Yağmur yağınca şemsiye açıyorsun. Güneşi seviyorum diyorsun. Güneş çıkınca gölgeye kaçıyorsun. Rüzgarı seviyorum diyorsun. Rüzgar çıkınca pencereni kapatıyorsun. En çok da bundan korkuyorum. Beni sevdiğini de sanıyorsun.
Ayşe bir daha yapsana. Ayşe yap.
Yapsana bir daha.
Çekiyor mu? Bir taş attım pencereye dedi. Anası çıktı. Kızım evde.
Şampuanlıyken saçlarımızı taramayı unutmuyoruz. İyice durulayıp kuruduktan sonra saçlarımızın arasına pudra döküyoruz.
<laughs> Bu komik, cringe değil, bu komik. Cringe tam anlamıyla bu.
2018 in that Porsche Carrera. Yeah, in a quarter ounce.
Siktir ya, çok iyiymiş oğlum, çok iyiymiş ya, gördüğüm en iyi videolardan bir tanesiydi.
2018 in that Porsche Carrera. Yeah, in a quarter ounce.
Evet, çok iyiydi. Tam bir ters köşe oldum.
Abi TikTok kullanıyor musun? TikTok. O neymiş ya? TikTok ne? Arkadaşlar yeni yeni şeyler çıkardı. TikTok ne bu? TikTok ne olduğunu yorumlara bana yazarsanız ben senin TikTok ne ya?
Tövbe tövbe. Sahte hesaplanan bana aşık olmak değil mi? Seni gidi seni. Sahte hesaplanan yazısı değil mi? Kesin sen fakirsin.
Hazar'cığım hoş geldin. Hoş bulduk bir tanem. Nasılsın? İyiyim aşkım, sen
Lan ifşa videosundan sonra açıklama mı yapacaksınız ikiniz? Benziyor da he.
Evet.